Ah yalan dünyada, yalan dünyada.
Gelirken şöyle bir arkaya baktım.
Ah yalan dünya,
Yasama da bizde yürütmesi bu memlekette ölmüştür dedi. Ne? Parlamentonun hiçbir etkinliği kalmadı.
Abi siz.
Bir kere daha söyle.
Ne diyorsunuz abi siz?
Bir kere daha söyle. Çünkü Murat Kurum benim arsalarımı, ben İmamoğlu'nu destekliyorum.
Neden İmamoğlu?
Çünkü Murat Kurum benim arsalarımı gasp etti. Kanal İstanbul yapacağım dedi. Kanal İstanbul da yapmadı. Her dediği yalan olduğu için, benim arsalar da havaya uçtuğu için İmamoğlu diyorum.
Ama İstanbul'un civarında mı vardı arsalarınız?
Evet, Kanal İstanbul'un etrafında bütün arsalarımızı Murat Kurum aldı. Dedi ki kardeşim size dedi bu arsaları vermiyorum, yeşil alan yapıyorum. Araplara da bizim arsaları satacaklar. Bunu da Murat Kurum yapıyor. Biz de Murat Kurum'a oy yok. Özellikle Şahintepe Mahallesi.
Sinan Oğan'a benziyorsunuz abi siz.
Bir kere daha söyle.
Vermiştir, ispatlanmış. Kadar hiç kimse tahmin ediyorum hidrolik çatlatma nedir? Hidrolik çatlatmayla deprem tetikleme nasıl oluşur? İspatlanmış bilimsel kayıtlarıyla bunu ilk defa anlatmak istiyorum. E, komplo teorisi diyenler artık ne olur bir kenara bırakıp sussunlar. Hidro çatlatma nedir biliyor musunuz? Tüm büyük aklı başında devletlerin yasakladığı bir maden ve petrol arama yöntemidir. Petrol nerelerde bulunur? E, anlatmak ne vermiştir, ispatlanmış kadar hiç kimse tahmin ediyorum hidrolik çatlatma nedir? Hidrolik çatlatmayla deprem tetikleme nasıl oluşur? İspatlanmış bilimsel kayıtlarıyla bunu ilk defa anlatmak istiyorum. E, komplo teorisi diyenler artık ne olur bir kenara bırakıp sussunlar. Hidro çatlatma nedir biliyor musunuz? Tüm büyük aklı başında devletlerin yasakladığı bir maden ve petrol arama yöntemidir. Petrol nerelerde bulunur? E, anlatmak ne vermiştir, ispatlanmış kadar hiç kimse tahmin ediyorum hidrolik çatlatma nedir? Hidrolik çatlatmayla deprem tetikleme nasıl oluşur? İspatlanmış bilimsel kayıtlarıyla bunu ilk defa anlatmak istiyorum. E, komplo teorisi diyenler
Tedrici bir şekilde değiştirdiler. Bakın buraya gelirken şöyle bir arşive baktım. Ee, ne demiş eski A K P milletvekili ve Anayasa Mec- e, Anayasa Komisyon Başkanı? Yasama da bizde, yürütme de bizde, yargı da bizde. Oğlan bizim, kız bizim. Niye denetleyelim? Bakın bu kafa bu ülkede Anayasa Komisyonu'nu yönetti. Ne dedi Cemil Çiçek, Adalet Bakanı, eski Meclis Başkanı? Anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi bu memlekette ölmüştür dedi. Neydi o? Hakimlerin görevlerinde bağımsız olduğunu anlatan madde. Aslında yargıdaki bu süreç bağıra bağıra geldi. E şimdi Sayın Bahçeli bugün e, Anayasa Mahkemesi Başkanı'nı Kandil'e gönderiyor. Kandil'den gelmiş teröristlerin yalan ifadeleriyle bu ülkede Genelkurmay Başkanı hapse atıldı. Türkiye bunları yaşadı. Ve artık bana göre son raddeye gelindi. Şimdi okuyamadığımız bir şey var. Ee, az önce siz altını çizdiniz. Evet, anayasa değişti, hukuk ayaklar altına alındı, parlamentonun hiçbir etkinliği kalmadı, birçok şey değişti ama Anayasa Mahkemesi öyle ya da böyle hukuku bir anlamda ayakta tutmaya çalışan bir kurum. Bakın ben son birkaç ay içerisinde mecliste üç tane önemli konuşma yaptım. Bu üç önemli konuşma yaptığım kanun maddelerinin üçü de anayasaya aykırı. Bir tanesini yarın görüşeceğiz. Ve ben konuşmamı da hazırladım. Yarın görüşeceğimiz madde de bu ülkenin bütün zenginliklerini, maden, yeraltı, petrol ne varsa bunun e, önemli bir kısmının yetkisini tamamen Erdoğan'a veren bir, bir yasa bu. Yarın geçecek.
Nasıl?
Anlatacağım size. Yarın geçecek. Ben de onda konuşma. O da anayasaya aykırı. Geçtiğimiz günlerde e, kentsel dönüşümle ilgili bir yasa geçirildi. Bas bas bağırdık. Gece yarılarına kadar uğraştık. Yine konuşma yaptım. O da anayasaya aykırı.
Ki, bir dakika, bir önce yani e, az önce açtığınız ve yarın görüşülecek dediğiniz ve işte tüm e, şeyi e, Erdoğan'da dediğiniz yasayı konuşacağız ama şimdi burayı açtınız, izleyicilerimiz de sonra yüz doksan beş milletvekili katılmadı.
Evet. Tabii.
Kim bas bas bağırdı?
Ben bağırdım. Ben bağırdım çünkü bu ülkeye e, benim bir vebalim var, bu ülkeye bir sorumluluğum var. Ben bu milletin oyları tarafından seçildim. Bıraktım geldim işimi, gücümü, ameliyatımı, her şeyimi bıraktım geldim. Çünkü sevdalıyım bu ülkeye. Bir dakikasını heba edemem. Sabahlara kadar meclisteydim, konuşmalarım vardı, konuştum, önerge verdim. Elimden geldiği kadar uğraştım.
Ama İYİ Parti'den kaç milletvekili katıldı?
Çok hatırlamıyorum ama on bir civarındaydı galiba. Çok hatırlamıyorum.
Yani bu durumda baktığımızda dörtte biri neredeyse.
Mecliste muhalefet yoktu ama yani yüz doksan beş milletvekilinin katılmaması.
Şöyle, yani yeterli değildi, onu kabul etmemiz lazım. Yeterli değildi. Bunun psikolojisinin ne olduğunu biliyorum. Çünkü e, iktidardan da katılan çok fazla yok ama e, muhalefetten şöyle deniyor anladığım kadarıyla. Geç saatlere kadar çalışılıyor ve son, yani oylama noktasını beklemek e, biraz da zor oluyor. Olmamalı, onu kabul ediyorum.
Ya işleri bu değil mi Sayın Cumhurbaşkanı?
Yüzde yüz, hiç tartışmasız, yani hiç tartışmasız.
Bir de bir kamuoyu oluşturmak açısından yani gerekmiyor mu böyle bir şey?
Hiç tartışmasız.
Belki sonuca etki edemeyecek ama.
Şimdi yarın, yarınki, yarınki mesela e, yasayla ilgili e, çok önemli kaygılarım var. E, o sebeple konu açıldı diye kısacık bahsetmek istiyorum iz, izin verirseniz. Hafta sonu e, ben bölgeye gittim, Balıkesir'e gittim. Zaten kendimi kaybediyorum. Yani Balıkesir'e gittiğimde ben nereye geldim diyorum. Ankara'ya gittiğimde aman Allah'ım ben hangi atmosfere geldim diyorum. Yani böyle bir kontrast yaşıyorum, siyah beyaz. Çünkü Ankara'nın gündemiyle vatandaşın gündemi gerçekten çok farklı. E, asistanım bir mesaj gönderdi. Dedi ki e, gruptan bir yazı geldi. E, çarşamba, salı günü görüşecek olan yasada e, grup adına konuşma yapmanız gerekiyormuş. Dedim gönder e, bana detaylarını. Hiç bilmediğim, hiç duymadığım, hiç aşina olmadığım ve anlamadığım bir değişiklik. E, komisyona katılan arkadaşlara gitti, sordum.
Bir dakikasını heba edemem. Sabahlara kadar meclisteydim, konuşmalarım vardı, konuştum, önerge verdim, elimden geldiği kadar uğraştım.
Ama İYİ Parti'den kaç milletvekili katıldı?
Çok hatırlamıyorum ama on bir civarındaydı galiba. Çok hatırlamıyorum.
Yani bu durumda baktığımızda dörtte biri neredeyse.
Mecliste muhalefet yoktu ama. Yani yüz doksan beş milletvekilinin katılmaması.
Şöyle, yani yeterli değildi, onu kabul etmemiz lazım. Yeterli değildi. Bunun psikolojisinin ne olduğunu biliyorum. Çünkü e, iktidardan da katılan çok fazla yok ama e, muhalefetten şöyle deniyor anladığım kadarıyla. Geç saatlere kadar çalışılıyor ve son, yani oylama noktasını beklemek e, biraz da zor oluyor. Olmamalı, onu kabul ediyorum.
Ya işleri bu değil mi Sayın Cumhurbaşkanı?
Yüzde yüz, hiç tartışmasız, yani hiç tartışmasız.
Bir de bir kamuoyu oluşturmak açısından yani gerekmiyor mu böyle bir şey?
Hiç tartışmasız.
Belki sonuca etki edilmeyecek ama.
Şimdi yarın, yarınki, yarınki mesela e, yasayla ilgili e, çok önemli kaygılarım var. E, o sebeple konu açıldı diye kısacık bahsetmek istiyorum iz, izin verirseniz. Hafta sonu e, ben bölgeye gittim, Balıkesir'e gittim. Zaten kendimi kaybediyorum. Yani Balıkesir'e gittiğimde ben nereye geldim diyorum. Ankara'ya gittiğimde aman Allah'ım ben hangi atmosfere geldim diyorum. Yani böyle bir kontrast yaşıyorum, siyah beyaz. Çünkü Ankara'nın gündemiyle vatandaşın gündemi gerçekten çok farklı. E, asistanım bir mesaj gönderdi. Dedi ki e, gruptan bir yazı geldi. E, çarşamba, Salı günü görüşecek olan yasada e, grup adına konuşma yapmanız gerekiyormuş. Dedim gönder e, bana detaylarını. Hiç bilmediğim, hiç duymadığım, hiç aşina olmadığım ve anlamadığım bir değişiklik. E, komisyona katılan arkadaşlara gitti, sordum. İki tane milletvekilimiz var partiyi temsilen. Dedi ki çok özel, e, çok önemli burası. E, Bu yasanın dedi görüşüldüğü gün aynı zamanda meclisteki Plan Bütçe Komisyonu'nda Sağlık, Çalışma, Aile ve Sosyal İşler'le ilgili bir bakanlığın da bütçesi görüşülüyor dedi. Aynı güne iki işi birden koymuşlar milletvekillerine. Peki dedim bu yasa görüşülürken e, sivil toplum örgütlerinden, üniversite hocalarından veya işte kanaat önderlerinden ya da fikri olanlardan herhangi bir şey alındı mı? Hayır. Alt komisyonda görüşüldü mü? Hayır. Peki burada komisyonda konuşuldu mu? Konuşulmadı. Çünkü komisyondakiler zaten öbür tarafta görevliydi. Ne oldu? Parlamentoya geldi. Yasayı okudum. Anlamaya çalıştım. Yasanın ruhu korkunç. Bakın yasa ne yapıyor biliyor musunuz? Türkiye'de sözüm ona bir aile ve gençlik fonu kuruyor. Daha önceden yetmiş beş tane fon vardı Türkiye'de. Bu fonların yetmişi kapatıldı, beş tane fon kaldı. Yeni bir fon kuruluyor. Peki bu fonun bütçesi nereden gelecek? Bu fonun bütçesi ne yazık ki Türkiye'deki bütün madenlerin, Türkiye'deki altın rezervlerinin, Türkiye'deki petrol kaynaklarının, ne varsa bütün zenginliklerin devlete olan, devlete ait olan ödemelerinin, rüsum hakkının belli bir yüzdesi. Bu yüzde tamamen bu fona aktarılacak. Peki bu ne anlama geliyor?
Nereye kullanılacak peki bu fon?
Bu, bu ne anlama geliyor? Bu fonun patronu beş tane bakan yardımcısı olacak ve en tepedeki patronu da Sayın Cumhurbaşkanı olacak. İnanılmaz bir bütçe. Peki bu fon nasıl harcanacak? Belli değil. Bu fon proje karşılığında e, Bazı yerlere verilecek deniyor. Flu belli değil. Muhtemelen ben proje yaptım diyecek bir takım vakıflara, cemaatlere, şuraya buraya inanılmaz bir para kaynağı boca edilecek. Korkunç bir yasa.
Şimdi bir dakika, bu bir gençlik fonu. Ne fonu? Yani Gençlik ve Aile Fonu kullanım
Gençlik ve Aile Fonu. Gençlik ve Aile Fonu. Adı bu. Adı bu ama korkunç bir bütçeye sahip olacak yarın akşam itibariyle. Çünkü yarın e, yasanın ikinci kısmı da görüşülecek. Ben de orada bir konuşma yapacağım. Bütün itirazlarımızı ortaya koyacağız. Bu yasanın geçmesi halinde bakın hepiniz şaşırdınız. Ben de birkaç gün önce şaşırdım.
Yani bunu duymamış olmamıza çok şaşırıyorum.
Böylesi önemli bir... Evet, çünkü böylesi önemli bir yasa kamuoyundan e, saklanarak demeyeceğim. Yani kamuoyunun dikkati çekilmeden nasıl?
Ama muhalefetin işi de bu değil mi Turhan Bey?
İşte onu anlatmaya, işte onu anlatmaya çalışıyorum.
Siz yapacaksınız bunu yarın ama yani bugüne kadar hiçbir...
İşte onu anlatmaya çalışıyorum. Alt komisyonlarda konuşulmamış, meclisin asıl komisyonunda gündeme bile gelmemiş, doğru düzgün tartışılmamış.
Ama muhalefet milletvekilleri okumamış mı? Yani bunu fark etmemişler mi?
İşte ben konuşma yapacağım için hafta sonu okudum, hazırlandım. Yarın bas bas bağıracağım, itirazlarımı ortaya koyacağım. Türkiye'deki bütün petrol rezervlerinin, Türkiye'deki bütün yeraltı kaynaklarının, zenginliklerin, madenlerin, altın rezervlerin ne aklınıza gelirse bunların devlete olan, ödenecek olan e, gelirinin önemli bir kısmının yetkisi tamamen Cumhurbaşkanı'na verilecek.
Yüzde kaç gibi bir şey öngörüyorlar? Böyle bir şey var mı?
O da çok flu. Yani onu istediği yüzde, yüzde yirmi, yüzde kırka kadar çıkartma hakkı var. Yani gelen gelirin yüzde kırka kadar diyor ama yani yüzde kırk arttırırız mı diyor, yüzde kırka kadar mı o da belli değil. O da flu, ona da itiraz ediyor. Yüzde altmışa kadar çıkma ihtimali var. Yani gelen gelirin yüzde altmışına Sayın Cumhurbaşkanı'nın el koyması, bunu da vakıflara, cemaatlere, projelere aktarma yetkisi var. Bu korkunç bir şey.
Yani burada aklımıza tabii şu geliyor. Büyükşehir Belediye'ni kapat, kaybettikten sonra A K P işte TÜKVA veya işte diğer cemaat, tarikat yurtları, vakıflarına yeterli akışı sağlıyor mu diyor. Artık bunu en tepeden mi yapacaklar? Yani böyle bir sonuç çıkartabilir miyiz?
Böyle bir böyle bir imkan var. Ben <clears throat> yapar diye suçlamıyorum ama bugüne kadar yapılanlardan e, hareketle yapılacağı konusunda hiçbir kuşkum yok, hiçbir kaygım yok.
ki e, anayasa içinde en büyük kullandıkları argümanlardan biri o yola giderken ailenin korunması. Şimdi vakıf ve
Tabii şimdi yeni anayasada da aynı şey ortaya konacak. Burada da aile korunacak. Şimdi eminim yarın kıyameti kopartacaklar. Sen ne hakla böyle söylüyorsun? Biz gençleri koruyacağız, biz aileyi koruyacağız. Hiç alakası yok. Gençleri koruyacak olan Kur'an kurslarında tecavüz edilen çocuklara sahip çıkar. Gençleri koruyacak olan sokaklarda çatır çatır satılan metamfetamin önüne geçer. Balıkesir'e gelsinler götüreyim, arka mahallelerde, il, il merkezinde, ilçe merkezlerinde on yaşına, dokuz yaşına düşmüş metamfetamin kullanımı. Gençleri kullan, gençleri koruyacak olan dönsün buna baksın. Gençleri koruyacak olan bu gençler umutlarını kaybetmiş, heyecanlarını kaybetmiş. Hepsi yurt dışına gitmek için plan yapıyor. Onlara der ki gençler, evlatlar, çocuklar, bu ülke hepimizin, oturun bu ülkeyi hep beraber kalkındıralım der. Gençlere oturur doğru düzgün proje yapar.
Dolayısıyla bu konuda ben A K P'nin samimi olmadığına yüzde yüz eminim. A K P'yi tanıyan birisi olarak söylüyorum. Bu yasadan haberim yoktu. Bu yasanın komisyondan geçtiğinden haberim yoktu. Komisyonda zaten doğru düzgün tartışılmamış ve e, hafta sonu benim elime geldiği zaman ben olaya hakim oldum. İşte yarın da konuşma yapacağım ama Türkiye'de parlamentonun etkinliği azaltılarak nasıl yasama yapıldığı ve Türkiye adım adım nasıl despotik düzenin kalelerine bir duvar bir duvar eklenerek ne hale geldiğinin bir göstergesi. Daha birkaç gün önce işte kentsel dönüşüm yasası geçti. O anayasa yirmi bire aykırı. Ne diyor? Diyor ki ben İstanbul'un şu zengin muhitini e, rezerv alan ilan ettim diyor. E, burada oturan herkese de diyor ki ya diyor e, parasını vereceksin ya arazinin yüzde otuzunu vereceksin. Vermiyorsan çek git. Kimin parası var? Zengin Arapların. Gelip oturacaklar oraya. Çıkmıyorum derseniz de yine anayasa yirmi bire göre aykırı. Hiçbir yargı kararı bile almadan oradaki e, kaymakamlık kolluk kuvvetlerine haber verecek. Gidin diyecek, e, Timur Soykan'ı evinden atın. Korkunç bir düzene doğru gidiyor Türkiye. Korkunç. Ve bu gözümüzün önünde bağıra bağıra geliyor. Şimdi Ankara'da bunlar oluyor. Sahaya gidiyorsunuz, insanlar perişan. Hakikaten büyük bir perişanlık var. Dolayısıyla yani bütün bunlara bizim topyekün bir direnç göstermemiz lazım. Evet, çok haklısınız. Eleştirin. Bizi daha çok eleştirin. Daha çok kızın bize. Bundan hiç şikayet
Ile deprem tetikleme nasıl oluşur? Kadar hiç kimse tahmin ediyorum hidrolik çatlatma nedir? Hidrolik çatlatmayla deprem tetikleme nasıl oluşur? İspatlanmış bilimsel kayıtlarıyla bunu ilk defa anlatmak istiyorum. E, komplo teorisi diyenler artık ne olur bir kenara bırakıp sussunlar. Hidrokarbon sonuçlar vermiştir, ispatlanmış. Kadar hiç kimse tahmin ediyorum hidrolik çatlatma nedir? Hidrolik çatlatmayla deprem tetikleme nasıl oluşur? İspatlanmış bilimsel kayıtlarıyla bunu ilk defa anlatmak istiyorum. E, komplo teorisi diyenler artık ne olur bir kenara bırakıp sussunlar. Hidrokarbon çatlatma nedir biliyor musunuz? Tüm büyük aklı başında devletlerin yasakladığı bir maden ve petrol arama yöntemidir. Petrol nerelerde bulunur? E, eski pet, fay hatlarında, mevcut fay hatlarının hemen altında, bitişiğinde ya da komşusunda bulunur. Bunu herhalde biliyorlardır. Bu alanlarda bu rezerve bir an evvel ulaşmak için eğer bir hidrokarbon çatlatma ya da patlatma yaparsanız yedi nokta dokuz büyüklüğündeki depremlere kadar günümüzde sonuçlar vermiştir, ispatlanmıştır. E, hidrolik çatlatma olarak internete yazdığınızda bunun bir komplo teorisi, bizim de bir komplocu olmadığımız ortaya çıkacaktır. Sonuçlar vermiştir, ispatlanmış.
Kadar hiç kimse tahmin ediyorum hidrolik çatlatma nedir? Hidrolik çatlatmayla deprem tetikleme nasıl oluşur? İspatlanmış bilimsel kayıtlarıyla bunu ilk defa anlatmak istiyorum. E, komplo teorisi diyenler artık ne olur bir kenara bırakıp sussunlar. Hidrokarbon çatlatma nedir biliyor musunuz?
Hı hı.
Tüm büyük aklı başında devletlerin yasakladığı bir maden ve petrol arama yöntemidir. Petrol nerelerde bulunur? E, eski fay hatlarında, mevcut fay hatlarının hemen altında, bitişiğinde ya da komşusunda bulunur. Bunu herhalde biliyorlardır. Bu alanlarda bu rezerve bir an evvel ulaşmak için eğer bir hidrokarbon çatlatma ya da patlatma yaparsanız yedi nokta dokuz büyüklüğündeki depremlere kadar günümüzde sonuçlar vermiştir, ispatlanmıştır. E, hidrolik çatlatma olarak internete yazdığınızda bunun bir komplo teorisi, bizim de bir komplocu olmadığımız ortaya çıkar.
Maddeyi patlattıkları zaman yer çatmak, ikinci ayağı ise depremlerin yavaş yavaş başlaması. Zenginler İstanbul'u boşalttırıp yerine Manhattan kuracaklar. Gerekirse yerin kilometrelerce altında yüz elli cc kimyasal maddeyi patlattıkları zaman yer kabuğu yorgan gibi, halıç pamuğu gibi kaldırıp atılıyor. Hatlarca altında yüz elli zenginler İstanbul'u boşalttırıp yerine Manhattan kuracaklar. Gerekirse yerin kilometrelerce altında yüz elli cc kimyasal maddeyi patlattıkları zaman yer kabuğu yorgan gibi, halıç pamuğu gibi kaldırıp atılıyor. Hatay'da gördük, denediler, başardılar. Bakalım İstanbul'da ne olur? Ve adamlar gökyüzünde biz diyorlar ki uçak yaparak, helikopter yaparak adamlar senin hava sahanı kullanıyor. Bulutları aşılayla yağmur yağdırıyor. Gökyüzünü kapatıyor, üst katta istediği gibi oynayırlar. Uyuma dostum, uyuma. Bir gün tabutta uyanırsın. Kimse kimseyi kandırmaz.
Tedrici bir şekilde değişti.